Söyleyeyim mi? Sizin otobüsleriniz bozuluyor.
Evet.
İnsanlar sokaklarda kalıyor. Ne oluyor o zaman?
O benim sorunum değil. Onu belediyeye soracaksın.
Ha, sizin başa, başarı getirenleri sorun o zaman.
Bana sormayacaksın.
Başa getirmeseydiniz o Zat-ı Kerim'i.
Bana sormayacaksın. Ben insan gibi yaşamak istiyorum.
Başa getirmeseydiniz o Zat-ı Kerim'i.
Onu belediyeye soracaksın. Bana sormayacaksın. on iki yılda bir tişört giymeyeceksin hemşerim. Her ayda bir tane giyeceksin. İnsan gibi yaşayacaksın. Böyle at gözlüğü takıp bakmayacaksın.
Kimse yok. Kimse ondan başka adam yok.
Ondan başka adam.
Niye sen adam değil misin?
Sen adam değil misin?
Sen adam değil misin hemşerim?
He?
AK Parti'den
Sen gel.
Sen adam değil misin? Beynini kullan.
Bundan kötü ne olabilir?
Ben mahkumum.
Mahkum musun?
Mahkum. Ben yirmi senedir yattım çıktım.
Çıktınız.
Ya benim sadece hapishaneleri söylerim yani. Başka bir durumum olmaz benim yani. Bizim durumumuz hapishanedeyken ben yirmi sene yattım.
Kaç yıl yattınız? yirmi sene sonra çıkınca ülkeyi nasıl buldunuz?
Ben bu Üsküdar'ı yirmi sene evvel bırakmıştım. Ben burada doğma büyümeyim.
Evet.
Üsküdar bayağı bir değişmiş yani.
Görüntü olarak değişmiş. Peki ekonomik olarak nasıl değişmiş?
Görüşmek üzere. Ekonomik olarak uçmuş gitmiş. Benim kardeşimin ticaret taksisi var. Ben ticaret taksicilik yapıyoruz burada. Değişmiş yani. Uçmuş gitmiş.
O zaman nasıldı, şu an nasıl ekonomi?
E şu an onun şu an bitik zaten, ekonomi diye bir şey yok ülkede.
Teşekkür ederim. Soralım mı abi? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye.
Valla neyi soracaksın kardeşim? Milyonyum çağında bir milletvekili bir telefonu soruyorsa ben boş teneke koysalar şuraya Tayyip Erdoğan'a vermem, boş tenekeye veririm. Bu kadar basittir yani.
Düzelir mi değişim olursa?
Değişmez. Çünkü Türkiye iflasda. Değişmesi mümkün değil.
E ne olacak abi böyle? Ne yapacağız?
Özal gittiği zaman Özal da böyle bir borç bırakmıştı. Gelenler iş yapamadı dedi millet. Tamam mı? Aynı şekil olacak. Yani gelenler hiçbir şey yapamayacak. Çünkü Türkiye borç batağında. Gidiyorsun A T M'den para çekiyorsun. Sana karşılıksız basılan para jilet gibi para veriyor. O karşılığı olmayan para bastığı zaman da ülke iflasa, iflasa demektir yani. Yani başka bir şey söyleyecek bir şey yok.
Değişim olmayacak diyorsun ama değişim istiyor musun? Hükümetin değişmesini.
Değişim olmaz.
Sen değişim olmasını istiyor musun hükümette?
Olmaz. Niye olmaz? Çünkü Venezuela'yı göz önüne al. Adam seçimi kaybediyor. Ben diyor şu yüzde elli altı ile yüzde altmış ile kazandım diyor. Türkiye'de de aynı sistem var yani. Onun için değişim olmaz yani.
Alınmayacak diyordu. İstanbul alındı.
O ayrı bir şey. Ama değişim olmaz.
Onu da hayal diyorlardı ama.
Kardeşim olmaz. Diktatörlük seçimi şeyinde değişim olmaz. Aa, ben Mansur Yavaş'a seve seve oy veririm. Ben ülkücü bir adamım. Bahçeli'ye de oy vermiyorum. Ülkü ocaklarında yetişmiş biriyim.
Ne zamandan beri oy vermiyorsun?
Ben on beş Temmuz'dan beri oy vermiyorum.
Neden?
Çünkü bir tiyatro, bir tiyatro içinde oy verilmez yani bir başkasına. O kadar basit. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Bak şimdi enflasyon düşmeyince asgari ücret on milyar da olsa bir taraf zarar görüyor. Çünkü dışarıda e, sigortasını ödeyen var. E bin beş yüz iken iki lira oluyor. Ne farkı yani, burada yarısı zarar görüyor. Asgari ücretli on milyar olsa ne olacak? Enflasyonu düşürmek önemli.
Asgari ücret bir milyar olsun.
Artar mı enflasyon, asgari ücret artar?
Artar tabii, gene artar.
Ray-Ban gözlük takıyorsun, konuştuklarına bak. Telefonu çıkar cebinden.
Niye?
En az on bin liralık telefonun vardır.
Kimin var?
Senin.
Olur mu? Ha, bende ne var? Nerede var? Ha? Aa, ne atıp tutma değil. on milyar verse ne olacak? Bir tarafta zarar görüyor ama. Sigortasını ödeyenler var dışarıda. Nasıl olacak dışarıdan?
Ben emek,
Gazma kürekler çalışıp da sigortasını ödeyenler var.
emekliyim ben. Telefonum bu.
He? Nasıl olacak? Ben de asgari ücrete çalışıyorum. Elime bak, telefona bak.
Emekli misin abi sen?
Değilim ben. Emekli değilim. Ben de asgari.
Ben emekliyim.
Nasıl geçinebiliyor musun?
İyi, Allah'a şükür. Tayyip'ten iyi, bak Tayyip'ten iyisini görmem. Ben yetmiş üç yaşındayım.
Evet.
Bu zamana kadar ben böyle görmedim yani. Çünkü her şey var.
Neyi görmedin? Ekonomik olarak iyi mi? Onu mu görmedin?
Her şey var. Yok diye bir şey yok. Ben zamanında çay bekledim. Şeyin zamanında, Kılıçdaroğlu'nun zamanında, hastanelere anlamadım.
E şimdi de bekliyoruz diyorlar abi.
Ne bekleyecek kimse?
Ekmek kuyruğu, yağ
Hayır, hayır, hayır. Ekmek kuru, halk ekmeği geliyor.
Evet. Ucuz olduğu için millet oraya
Ekmek var. Tamam, ucuz olduğu için oraya gidiyor. Ekmek var yani.
pahalandı diyorlar ekmek.
Ya Allah Allah.
Alamadığı için zaten orada bekliyor.
dört lira oldu.
Alabilse orada bekleyemeyecek zaten.
Ha.
Ucuz olduğu için millet alamıyor, onun için orada bekliyor zaten. Yani gidip fırından dört bin liraya ekmek alsa zaten gidip fırından alacak.
Bak ben ben yağ kuyruğu bekledim. Yağ kuyruğu bekledim. Sigara şey, çay bekledim.
Yani böyle bir şey konuşmayın ya.
Anladın mı? Hiçbir şey yoktu zamanda. Şimdi Allah'a şükür.
O zaman diyorlar ki abi paramız vardı
Her şey var. Tamam.
Eskiden ben
ama bekliyorduk
E
çocukken bir ay...
diyorlar.
yine var para. Parası olmayan kim var?
Ne kadar maaş alıyorsun abi, emekli maaşı?
Ben üç bin liraya yakın aylık alıyorum.
Yetiyor mu üç bin lira?
Yetiyor, Allah bereket versin.
Asgari ücretin altında.
Allah herkese versin. Yeter yani, ne demek. Sen şimdi sigara, her gün herkes bir sigara içiyor. Ayda kaç para veriyorsun?
Kardeşim ben emekliyim. Ben emekliyim. sekiz bin lira aylık alıyorum. Bana yetmiyor. Kirada oturuyorum. Bana yetmiyor.
Ayarın yok ama sana.
Nasıl ayarım yok ya?
Benim, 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 bana yet.
Benim içkim yok. Kumarım yok. Karı kız ayağım yok. Hiçbir şeyim yok kardeşim. Ama bana yetmiyor. Biraz insan gibi yaşayın ya. on iki sene bir on iki sene bir tişört giymeyin. yirmi dört beş sene bir tane beş sene bir tane pantolon giymeyin.
Ben insan gibi yaşıyorum.
Her ay bir tane giyin.
Söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Sizin otobüsleriniz bozuluyor.
Evet.
İnsanlar sokaklarda kalıyor. Ne oluyor o zaman?
O benim sorunum değil. Onu belediyeye soracaksın.
Ha, sizin başarı, başarı getirenleri sorun o zaman.
Bana sormayacaksın.
Başa getirmeseydiniz o Zat-ı Kerim'i.
Bana sormayacaksın. Ben insan gibi yaşamak istiyorum.
Başa getirmeseydiniz o Zat-ı Kerim'i.
Onu belediyeye soracaksın. Bana sormayacaksın.
O Zat-ı Kerim'i ben istemiyorum burada, tamam mı? Bu İstanbul'da yüzüne tüküreceğim ben.
O bana sormayacaksın. Ben insan gibi yaşamak istiyorum.
Haklı mıyım abi?
Her ay bir pantolon, her ay bir gömlek.
Ha, belli zaten.
Üç ayda bir bir ayakkabı giymek istiyorum. Tabii. Yok. Git. Kilodunu çıkar, burnunu sil. Öyle bir şey yok ya. Allah Allah. Sizin tek derdiniz karnınızı doyurmak. Yani gidip bir ekmekle de karnını doyurabilirsin. Yaşamak bu değil yani. İnsan gibi yaşamak önemli olan.
Önemli olan insan gibi yaşamak ya.
Ne yoksuzluk ne şimdi? Nasıl yani? Nasıl? Yoksuzluk ne?
on iki sene, on iki yılda bir tişört giymeyeceksin hemşerim.
Kim diyor?
Her ayda bir tane giyeceksin.
Kim diyor sen?
İnsan gibi yaşayacaksın. Böyle at gözlüğü takıp bakmayacaksın.
Kim diyor ama on iki yılda?
Dünyayı göreceksin. Milyonyon çağında yaşıyorsun. yüz yirminci yüzyılda yaşıyorsun.
Kim?
Kim giyiyor? Giyen çok.
Vay, tamam. Kimisi giymez.
Olmadığından giyiyor. Bu adam olsa zaten giymez.
Kimsenin kimse yok.
Sen hiç tatile gittin mi?
Gittim.
Nereye gittin? Ne zaman gittin?
Ben her yere giderim.
Dışına gidebiliyor musun?
Giderim.
Gidemiyorsun.
Benim pasaportum var.
Asgari ücretli çalışan adam buradan memleketine gidemiyor hemşerim, memleketine.
Benim pasaportum da.
Sen bırak yurt dışını. Nereye gidebiliyorsun? Ondan sonra diyorsun ki ben yurt dışına gidiyorum, ben şunu yapıyorum, ben
Allah'a şükür ha.
Amerika'da da gider, her yerde de gider.
bunu yapıyorum.
Yalan bedava mıdır? Yani yalan demek bedava mıdır?
Ben memleketime gidemiyorum hemşerim.
He. Yani değişse bu hükümet değişse, başka biri gelse bundan kötü ne olabilir?
on bin beş yüz lira aylık alıyorum. iki bin beş yüz lira emekli aylığı alıyorum. sekiz bin lira aylık alıyorum.
Kim gelecek?
Yani kim gelirse gelsin bundan kötü ne olabilir yani?
Yok. Kimse yok. Kimse ondan başka adam yok.
Ondan başka adam, sen adam değil misin?
Niye sen adam değil misin? Sen adam değil misin hemşerim?
He?
AK Parti'den
Sen gel.
Sen adam değil misin? Beynini kullan.
Bundan kötü ne olabilir ya?
Bundan başka adam yok. Nasıl adam yok ya?
Başkası olsa.
Sen adam değil misin ya?
iyisini görmedim. Yok da çıkmaz.
Kendinden pay biç. Sen adam değil misin?
Kendimden değil.
Kafan çalışmıyor mu?
Partiden iyisi çıkmaz.
Allah Allah.
Çıkmaz işte.
Bir kere kendi kafanı kullan. Sen bundan iyisi gelmez diye de sen kendini adam yerine koymuyorsun zaten.
Ben kendi kafamdan. Ben kendi kafamdan söylüyorum.
Sen kendini insandan saymıyorsun.
Niye saymayayım ya?
Tabii saymıyorsun ya.
Sen değil mi?
Saymıyorsun.
Niye?
Kendini saymıyorsun zaten.
Niye saymıyorum ya? Ben memnunum Allah'a şükür.
Bundan başka iyisi yok diyorsun.
Yok.
Bundan iyisi yoksa demek sen adam değilsin yani.
Yok, yok.
Bu kadar basittir yani.
Ben çay...
Abi bu kadar basittir yani.
İnsanlar insanlar fikrini söyler de sanki adama böyle
Ama
Ha.
abi bundan iyisi yoksa ters yapmıyorum.
ters yapar gibi.
Bundan iyisi yoksa abi sen kendini adamdan saymıyorsun o zaman.
Hastanelerde bak bak. Bak Kılıçdaroğlu hastanelerde bir dakika. Onun elindeydi.
Ha.
Hastaneler pislikten bakılmıyordu.
Kardeşim bak ben şunu söyleyeyim.
Dine, dine ya dine.
Ben ekonomi olarak söylüyorum sana.
Ha, dine.
Ben çocukken yirmi liraya çalışıyordum. Bir tane mutfak tüpü doldurabiliyordum. Bir tane piknik tüpü doldurabiliyorum. Şimdi çalıştığımda bir tane mutfak tüpü alamıyorum. Ekonominin geldiği durum budur. Bu kadar basit yani.
Ya bak. Bak ben
Başka bir şey söylemiyorum.
hastaneler, hastaneler onun elindeydi. Hastaneler onun elindeydi.